Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Buradan e, yeni bir YouTube kanalı mı olur, e, Instagram sayfası mı olur, yoksa Facebook sayfası mı olur bilmiyorum ama muhtemelen e, Instagram ve e, Facebook üzerinden ilerleyecek diye düşünüyoruz. Yeni bir kanalın, yeni bir projenin müjdesini vermek istiyoruz arkadaşlar buradan. iki bin yirmi beş yılı için bu proje. E, projenin ismi Doğadan Yolculuk. Ee, Doğadan Yolculuğun kurucusu şimdi Özlem Yolcu ile görüşeceğiz. Bu Doğadan Yolculuk içinde neler olacak, amacı ne? Bunu bize Özlem anlatacak. Evet Özlem Hanım, öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Ee, şimdi Doğadan Yolculuk e, sayfasının e, tanıtımını yapıyor olacağız. Bununla ilgili e, bilgi veriyor olacağız. Doğadan Yolculuk öncelikle e, ne zaman başlayacak?
iki bin yirmi beş planları.
Evet, iki bin yirmi beş yılında Doğadan Yolculuk başlayacak. Ee, hangi sayfaları kullanacağız peki?
Yani genelde Instagram, Facebook sayfalarını kullanıyor olacağız.
Ee, ne yani Doğadan Yolculuğun amacı ne? Onu e, öncelikle sorayım.
Ee, amacı, e, doğal ürünleri, e, tüketiciyle buluşturmak.
Ee, aracı olmadan sanırım birebir.
Birebir, evet.
Ee, aracı olmadan ulaştırmak e, fiyat olarak hem avantajlı olacak hem tazeliğini koruyor olacak e, hemen anında.
Evet.
Çünkü arkadaşlar e, şu üzümü e, dalından kesip aynı gün ve ertesi gün yemek farklı, bir hafta sonra yemek farklı. Gördüğünüz gibi üzümün saplarını gösterir misin? Ne kadar e, yeşil arkadaşlar, taze.
Taze.
E, pazardan aldıklarınız bu şekilde yeşil değildir. Neden? iki üç gün, dört gün, beş gün belki de geçmiştir. Hatta buzhaneden alıyorsanız o zaman daha da e, uzun zamanlar sonra tüketiciyle buluşuyor. E, peki hangi ürünler olacak onu sorayım.
Yani ürün çeşitliliğimiz olacak a-, ama genelde, e, doğal kendimizin yetiştirebildiği ürünler olacağı için işte örneğin işte üzüm, kuru üzüm, pekmez olabilir, e, domates olabilir, yaprak olabilir.
Mesela yaprak.
Genelde bu tarz ürünlerimiz olacak. E, yani birebir, e, doğal ürünler olacağı için, e, gönül rahatlığıyla herkesin tüketebileceği bir ürün olmuş olacak yani.
Ee, peki ürünler e, nerelere gidebilecek? Yani şöyle söyleyeyim, e, il sınırı var mı, ülke sınırı var mı?
Yani başlangıç olarak bir, e, tabii ki müşteri portföyü oluşturmak lazım ama bir sınırlama düşünmüyoruz açıkçası.
Yani ülke içi, Türkiye içi, hatta yurt dışına bile e, bunun transferlerini sağlıyor olacağız anladığım kadarıyla.
Evet, ama bu zaman alacak bir süreç. Planlarımız da var.
E, o zaman arkadaşlar e, desteklerinizi bekliyoruz. iki bin yirmi beş yılını heyecanla bekliyoruz. Doğadan Yolculuğu sizlerle buluşturmak için öncelikle Özlem ve eşi ben Mustafa destek olacağız.
Ee, yani yorumlar kısmına hangi ürünlere ihtiyacınız olur, hangi ürünler daha faydalı olur bunları da yazarsanız faydası olacaktır. Ee, iki bin yirmi beş yılının başlarında Instagram sayfasını, e, sizlerle buluşturuyor olacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.